Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videom olarak çektiğim dizinin ev vlogları ve karakter vlogunu yapacağım. Yani tur sayılır. Öyle yani. Şunları saymıyorum. Bu kendi şeyim yani. Dizi için olanlara bakalım. Şimdi bunun yani Selin'in annesi. Bunun adı da Rümeysa. Evet, bu dizimizin başrollerinden biri. Bunun adı da Melisa. Yine bunlar üçü arkadaş. Evet, bunun adı da Naz. Evet, bu Selin'in sevgilisi. Bu Burak. Bu da Naz'ın sevgilisi. Bu da Enes. Bu da okulun en popüler erkeği ve Melisa ile sevgili. Adı Efecan. Bu diziye sonradan katılacak. Yine Melisa'ya aşık falan olacak işte. Bu da Melisa ile Efecan'ın arasını bozmaya çalışan bir kız. Bu da aynı şekilde onun arkadaşı. Adları şöyle. Bu Ali. Bu Efsun. Efsun. Bu Esma. Bu da bu arada şeyin Melisa'nın abisi. Bu da Bora. Bora. Bu kadardı karakterlerimiz. Şimdi ev tanıtımına geçelim. Evet, burası Melisa ile Bora'nın evi. Buraya sonradan eşyaları ekleyeceğim böyle dolabın içine falan. İki kişi olarak kalıyorlar. Aileleri yurt dışında olacak. Böyle şimdi turu yapalım. Böyle bir giriş var. Sade, hiçbir şey eklemeyi tercih etmedim. Böyle mutfak. En sevdiğim yerlerden birisi de böyle bir banyo, lavabo. Burası böyle salon. Burası Melisa'nın odası.
Valla başka yer kalmadı. Buraya Bora'nın odasını yaptım. Bence çok hoş. En güzel evlerimden biri olabilir. Şimdi diğer evimize geçelim. Evet, burası... Ay. Ne? Evet, burası Selin ve annesinin o evi. Burası çok sade. Yani anne kız yaşayan birisinin evi olduğu için böyle bir tasarlamak istedim. Salonları bu şekilde. Lavabo bu şekilde. Yeterli bence. Böyle bir mutfak yapmak istedim. Bu Selin'in odası. Çok tatlı bir oda. Burası da annenin odası. Ben aslında buraya bir erkek odası diye düşünmüştüm. Erkek falan olur diye ama sonradan kararımı değiştirdiğim için böyle oldu. Bence gayet güzel ama yine de bunları kaldırırım. Diğer eve geçelim. Burası da son olarak şu 4 kişinin kalacağı ev. Bu ne alaka derseniz birkaç bölüm sonra görürsünüz. Burası bahçe.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Böyle salon, mutfak, lavabo ve hepsinin yatacağı oda var. Diğer videolarımda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.